Videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlarımızın kasalarında ne olduğunu merak ediyor musunuz? O zaman bir yere ayrılmayın. Mücadelemiz başlıyor. Vay çok şanslıyım. Umarım harika bir şeydir. Vay üç boyutlu kalem. İnanılmaz. Harika değil mi? Hey çekin ellerinizi. Benim kalemim. Onunla bir şeyler çizeceğim. Mesela yıldız. Gerçekten çok güzel. Süper. Lola sıra sende. Ah hayır. iğrenç bir şey. Hatta korkunç. Balıkla dondurma mı? Yiyemeyeceğim. Hadi ye. Ay, Pekala deneyeceğim. Hey, Hayır ısır. Son derece iğrenç. Berbat. <laughs> Çok kötü. Sıra bende. Hmm, içinde ne var? Japon balığı. Vay. O kağıt da ne? Bir dilek. Ne dilesem? Hmm... Japon balığım olsun istemiştim. Onun için süslemem bile var. Balığım çok sevinecek. Hmm, bir fikrim var. Nick ne yapacağını bilmiyor. Hey balık hayalime ortak olur musun? Vay lezzetli dondurma. Harikasın Japon balığı. Benim de bir fikrim var. Hey balık nerede? Lola bu benim dileğimdi. Ne yaptığını sanıyorsun? Belki de geç değildir. İşe yaramadı. Haksızlık. Oh. Merak etme. İstersen kalemimi alabilirsin. No. Kızlar açıyorum. İçinde kola mı? Daha ilginç bir şey bekliyordum ama sorun değil. Mmm, nefis. <laughs> Nick iğrençsin. Hadi Lola aç. Yine berbat bir şey. Domates suyu mu? Daha kötüsü de olabilirdi. Ama yine de felaket. Beğenmedi. Açabilir miyim? Ha? Şişenin içinde ne var? Hmm, harika bir renk. Garip kokuyor. Ama deneyeceğim. Aa, Neler oluyor? Küçülüyorum. Ne oldu? Aman tanrım. Küçücük oldum. Seni masaya koyalım. Evet böyle daha iyi. Teşekkürler. Hey Nick bir fikrim var. Anladım. Lizzy dikkat et. Çok eğlenceli. Bence daha fazla dökmeliyiz. Caniler ben a, büyüyorum. Nasıl yaparsınız? Bir daha küçük insanlara karşı oyun oynamadan önce iki kez düşünün. Nasıl beğendiniz mi? Artık tek kirli olan ben değilim. Alın bakalım. Şaka yapıyoruz. Sonunda. Umarım lezzetlidir. Acaba ne var? Aa, yiyecek değil. Harika silah. Hey dikkat et. Gözüme geldi. Kasayı aç. Umarım kötü bir şey yoktur. Ah hayır brokoli. İğrenç kokuyor. Ne gülüyorsunuz? Hmm, bir fikrim var. Hey Lola bak. Nick beni unuttun herhalde. Ye. Ah, planım başarısız oldu. Yemeliyim. Çok kötü. İnsanlar bunu nasıl yiyor? Sıra bende. Acaba ne var? Prenses tacı. Vay. Denemeliyim. Harika. Gerçek kraliçe gibiyim. Vay. Benzedim mi? Harika. Zil mi? Nasıl çalışıyor? Vay bakın. Çilek ve kremalı en sevdiğimden. Çok lezzetli görünüyor. Aa, tadı da mükemmel. Hey, ben de tatlı istiyorum. Silahını ver. Al bakalım. Çok komik. <laughs> bakın ne yaptınız? Tacım kırıldı. Üzgünüz majesteleri. Çok kabasınız. Çok güzel taçtı. Hadi ama endişelenme. Düzeltirim. Bantla yapıştıracağım. İşte. Aman tanrım çok korkunç. Yine de teşekkürler Nick. Aa, şanslıyım. Ben değilim. Sihirli bir şey. Harika. Nick açacak mısın? <laughs> Hayır, teşekkürler. Pekala. İlk kimin açacağına taş kağıt makas oynayarak karar verelim. Lola kaybetti. Açıyorum. Hmm, bakalım ne var. Vay! En sevdiğim kurabiyeler. Onlara bayılıyorum. Çikolata damlaları çok lezzetli. Kimse fark etmeden içine bakacağım. Nick, hile yapma. Seni görüyorum. Tamam, yine de sıra bende. Fare, olamaz. Çok tatlı. Çok güzel. Çok kötü. Eldiven giysem iyi olur. Hey fare buraya gel. Arkadaş olalım. Lola çabuk aç. Açıyorum. Vay. Bu sihirli değnek mi? Çok havalı. Her zaman istemişimdir. Nasıl çalışıyor? Sallasam. Vay. Kurabiyelerim kocaman eve dönüştü. Harika. Farecik. Sevimli eve bak. Senin için. Denemek istiyorum. Ah, Tarihin ne işi var? Hiçbir fikrim yok. Lola, bir daha salla. Hı? Gördünüz mü? Nasıl büyüdüğüne bakın. Neyim var? Harika. Şanslıyım. Acaba ne? Vay, kocaman jöle. Çok dolgulu. Harika. Hey, çekin ellerinizi. Lizzy aç bakalım. Okay. Tamam. Bir bakalım. Acı sus mu? Hayır ya. Korkunç. Acı yemeği sevmiyorum. Aa, hayır yanıyorum. Çok komiksin. Lola sıra sende. Okay. Tamam açıyorum. Bu da ne? Uzaktan kumanda mı? Ne yapmalıyım? Lizzy... Neden sosu tekrar içtin? Kendimi tutamıyorum. Ah jöle. Umarım yardımcı olur. Harika. Düğmeye basarsam ne olur? Geriye mi sarıyor? Süper. Bir daha ve daha fazla. Ah ne oldu? Çalış. Hayaksı. <laughs> tur daha. Harika. Neden bu kadar şanssızım? Hmm. Nick fark etmeden kasaları değiştireceğim. Böyle daha iyi. Ah, bu nasıl oldu? Kutum yine berbat. Ah hayır. Adil oynamalısın. <laughs> okay. Kurnaz Lizzie. Her neyse burada ilginç bir şey var. Vay! iPad! Her zaman istemişimdir. Tüm oyunları indirip oynayacağım. Sanırım onu kaybettik. Ama oyunlar gerçekten harika. Sen oyna. Ben kasamı açacağım. Ne? Çiğ şey, mısır. Nasıl yemeliyim? Denemeye çalışacağım. Ay, berbat. Sıra bende. Davul sesi lütfen. Şapka. Niçin? Vay artık sihirbazım. Bayanlar ve baylar. Karşınızda büyük sihirbaz. Hmm, nasıl çalışıyor? Belki de içindedir. Çok garip. Hey mısırını alabilir miyim? Zaten ihtiyacın yok. Okay. Pekala. Abra Vay! Patlamış mısır oldu. Harika! Alkışa gerek yok, çok basit. Aha! Ama bunların hepsi benim. <laughs> Süper! Hey Nick, iPad'imi şapkaya koyalım. Nasıl istersen. Abrak adabra! Boom! Harika! <laughs> Peki hala çikolatalı iPad, harika değil mi? Gerçekten harika. Teşekkürler Nick. Gerçek bir sihirbazsın. İlk defa bu kadar lezzetli tablet görüyorum. Ne? Biraz biber mi? Ben şanslı değilim. Büyük bir acı biber mi? Dalga mı geçiyorsun? Önce bayanlar Chloe. Başla. Umarım çok acı değildir. Evet. O kadar da kötü değil. Yine de biraz yakıyor. Şimdi daha iyi. Lola sıradaki sensin. Oh, bu koku beni ağlatacak. Hmm. Buldum. Belki bir kokteyl yaparsam o kadar da acı olmaz. Düğmeye basıyorum. Ve biberim bir içeceğe dönüşüyor. İçimden bir ses tadının hiç değişmediğini söylüyor. Lola, bu şemsiye belki seni biraz neşelendirir. Ne aptalca bir şey. Birilerine şimdiden geçmiş olsun. Bu gerçekten yaşanıyor mu? Gözlerim lazer oldu. Aa! Lola buradaki her şeyi ateşe vereceksin. Çabuk al bakalım. Teşekkürler. İyi. Sadece şemsiye hasar gördü. Görünüşe göre şimdi sıra bende. Hızlı yemeliyim. Bu yüzden acısını hissetmeyeceğim. Vay. nasıl nasılsın? İyi misin? İşte bitti. Yaptım ama çok acı. Ay ah, canım, Niki kurtarmamız gerek. Ah, şimdi kendime geliyorum. Neki her şey yolunda mı? <laughs> ne sevimli küçük <laughs> bir şişe? Benimki daha büyük. Vay! Havalı. Gerçekten şanslıyım. Sprite'a bayılırım. Şişem küçük olsa da içecek lezzetli. Ah, bu jöle. Çok eğlenceli. Sorun ne? Anlamıyorum. Neyse, şöyle yapayım. Ha, tam bir zavallısın. Bana bak ve kıskan. Jölenin şişeden çıkması çok komik. Bu gerçekten çok lezzetli. Hey Nick, daha dikkatli olabilir misin? Ay, üzgünüm. Harika, sıra bende. Hadi. Hiç sıkamıyorum. Buldum. Ben doğuştan karate ustasıyım. Ne oluyor? Hazır mısın? Hayya! Lola, hepimiz mahvolduk. Hadi. Zöle çok güzel. Mini çikolata mı? Çok üzücü. Bende normal bir tane var. Büyük çikolata mı? Bakın. Çok <laughs> havalı. Tamam. Önce ben başlayayım. Çikolata güzel ama küçük. Lola, Seninkini biraz versene. Rüyanda görürsün. Bu çikolata nasıl hiç bitmez biliyorum. Burayı keselim. Şurayı da bir parça daha. Bunları alalım. Oh la la. Çikolata harika görünüyor. Elimde de bir parça var. Çok lezzetli. Bir kere daha yapacağım. Aklıma harika bir fikir geldi. Senin çikolatan hiç bitmiyor. Bir parça alayım. Oh! Bu benim. Chloe sıra sende. Hmm. Sonunda denemek için sabırsızlanıyorum. Ama bunu özel bir şekilde yapacağım. Hmm? Tüm çikolatayı tencereye alıp ısıtacağım. Ama önce güvenlik. Özellikle de bu işi yaparken. Oldu. Hmm, bu koku. İşte deneme zamanı. Umarım lezzetli olmuştur. Evet. Muhteşem. Bir fikrim var. Afiyet olsun Chloe. Yüzünü gördün mü? Çok komik. Ah, öyle mi? İşte al bakalım Nick. <laughs> of talihsizlik. Hoşuma gitti. Vay canına. Büyük dondurma. Ah, çok soğuk. Bu adil değil. Tamam. Bu küçük dondurma hiç yoktan iyidir. Oh, wow. ah, oh, ah, çoktan bitti. Lola, Sıra sende. Büyük bir zevkle. Çok lezzetli. Çubukta dondurma yapayım. Bu şekilde hem daha lezzetli... Hem de daha kolay yenir olur. Harika görünüyor. Hepsi bu kadar. Bitirdim. Bu artık benim demektir. Ah hayır donmuş. Chloe bana bir şans ver. Bir fikrim var. <laughs> Hiç dondurma bombası gördünüz mü? İşte bakın. Şimdi fitili yakıyoruz. Sihir hemen şimdi gerçekleşecek. Oh, oh. bir şeyler ters gitti. Oh, oh Nick her zamanki gibi her şeyi mahvettin. Ah, küçük bir parça pizzam var. Harika bir tane. Çok büyük bir tane var. Hiç bu kadar büyük bir pizza görmemiştim. Lola önce sen. E, tamam. Sadece bu parçayla yetinmeyeceğim. Ama benim için bu iyi olacak. Ona biraz atıştırmalık ekleyeceğim. Oldukça lezzetli. Bebeğim afiyet olsun. Lola hala bebekle mi oynuyorsun? <laughs> Bebeğim. Oh. Nick sen onu bir bakarsın? Pizza çok nefis görünüyor. Çok lezzetli. Peperoni en sevdiğim. bitmiş. Çok yazık. İşte başlıyoruz. Çok ağır. Şimdi harika olacak. Pizzam çok büyük onu yemek çok kolay diye yuvarlayayım. Böylece çok daha kolay ve hızlı yiyeceğim. Hadi Nick yapabilirsin. Bu çok zor. Son parça. Yaşasın. Tebrikler. Ayaksı. Hangi yemeği tercih edersin? Büyük mü yoksa küçük mü? Yeni komik videoları kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi ve olalaya abone olmayı unutma.